Bugün Trabzon kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Kasımpaşa ile maçımız var. Akabinde Adana Demirspor, Göztepe, Konya ve Alanya ile maçlarımız olacak. Bakalım e, ikincilik yolunda e, ikincilik sırasını koruyup Şampiyonlar Ligi'ne kalabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi rakibimiz Kasımpaşa. Bakın Kasımpaşa'yı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başlıyoruz. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Zorlu bir maça çıktık bakalım. Bu maç bizim için çok kritik bir maç. Bakalım bu maçtan galip gelmek istiyoruz. Şimdi Zubkov. Hadi be. Çok kötü oldu. Williams. Okay. Çok kötü yere Okay. Malheiro Okay. Şimdi Williams. Williams'tan Aral. Banza vurdu, gol. bir sıfır. Simon Banza. Mendy, Batagov. Şimdi Malheiro. Ortası Banza. Sinan Bolat attı. Espinoza. Batagov. Mendy. Williams. Williams çok güzel pas. Banza. iki sıfır oldu. Güzel bir pas. Güzel bir gol izledik. Savic. Benones. Brekalo. Rodriguez. iki bir oldu. Evet. Zubkov yerine Otavio'yu hemen oyuna dahil edeceğiz. Batagov yerine Serdar Saatçi. Sen bir gir. Kim yorulan var mı şu anda? Yok. Böyle ilerleyelim bakalım. Serdar. Savic, Serdar. Şimdi Aral, Banza, top dışarıda. Muhammed Çam ortası. Şimdi Muhammed Çam, Savic, Otavio. Çok kötü. Malheiro. Şimdi Muhammed Çam. Jabul hemen oyuna girdi.
Brandon Williams yerine Arif Boşluk'la Enis Destan'ı hemen oyuna sokalım. Bunları alkışlatalım. Burada İnşallah gol mol yemeyiz. Aral Şimşir, Serdar Saatçi. üç bir oldu durum. Gol geçerli üç bir. Evet, derin bir nefes aldık. Aral Şimşir, Brekalo, Brekalo. Hemen attılar ya. Tam derin nefes aldık dedik. Hemen peşine gol yedik. Evet, üç iki kazanıyoruz bu maçı. Evet, şimdi Adana deplasman. Evet, şimdi Adana deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Adana'yı geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi Zubkov. Zubkov gidiyor. Gidemedi. Aral Şimşir. Okay. Banza top dışarıda. Malheiro. Zubkov. Zubkov gidiyor. Zubkov. bir sıfır öne geçti Trabzonspor. Muhammed Çam, Williams. Şimdi Okay, Mendy. Malheiro. Malheiro gidiyor. Zubkov, Okay, Williams, Williams, Banza. Direkten döndü Banza, atamadı. Evet, ikinci yarıya geçtik. Biraz bitiricilik konusunda sorun yaşıyoruz. Geçen maçta geçen bir maçta da böyle bayağı bir gol pozisyonu üretmiştik. Bir tane gol mü ne atmıştık galiba da. Hangi maç şu anda hatırlamıyorum. Neyse, Cihan sen gir. Cihan girsin. Enes girsin. Hmm. Zubkov kalsın şimdilik. De. Jabol. Otavio'yu şurada oynatayım. Ee, bir de Sopi sen gir. Sopi girsin bir de. Aslında iyi oyun çıkartıyordu. Bunlar kalsın bakayım biraz. Sopi. Şimdi Enes'e gelmeden Yusuf. Arda. Hayır. Of. Adana'ya da bir bir. Yani büyük rezillik ya. Büyük rezillik yani. Başka bir şey demiyorum yani. Aynen, büyük rezillik yani. Son zamanlarda niye böyle oynuyoruz anlamış değilim ya. Evet, şimdi Göztepe Trabzon maçına geçtik. Bakalım Göztepe'yi yenebilecek miyiz? Evet, maça başlıyoruz derken Aral Şimşir'in sakatlığı geldi. Draguş'u hemen oyuna sokalım. Draguş orada bayağı etkiliydi çünkü. Tam maça başlayacağız derken Aral Şimşir'in sakatlığı Bizi derinden üzdü. İnşallah ciddi bir durumu yoktur. Malheiro. Şimdi Zubkov, Zubkov, Malheiro, Muhammed Çam çok kötü yere gitti. Solet o gün gidiyor. O günden Romul, Romulo bir sıfır yaptı bile. Uf. Canva, Malheiro. Şimdi Zubkov. Zubkov gidiyor. Zubkov Lis kurtardı. Evet. İkinci yarıya geçtik şimdi. Malheiro. Şimdi tekrar Malheiro. Savic. Malheiro. Tekrar Savic. Batagov. Williams. Williams gidiyor. Williams'a Muhammed Çam çok kötü yere attı. Malheiro. Serdar. Muhammed Çam. Batagov. Şimdi Williams. Williams çok kötü orta. Şimdi Mustafa olmadı. Mendy. Ozan. Malheiro. Malheiro bir bir. Malheiro bir bir yaptık. Evet. Evet, bir gol daha bulursak güzel olur diyeceğim ama gene berabere bitireceğiz herhalde bu maçı. Aynen, son maçlar hep bir puan bir puan. Ee, gidiyoruz bakalım ne olacak bilmiyorum. İkinciliği koruyabilecek miyiz? Çok meçhul. Bakalım, inşallah da koruruz bakalım. Böyle giderse bir anda ikinci ligden dördüncülüğe doğru gerileyebiliriz de. Bakalım, bizim üç puana ihtiyacımız var. Evet, şimdi rakibimiz Konyaspor. Bakalım Konya'yı geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Şimdi taktikte birkaç değişiklik yapacağım. Böyle kanatlardan kanatlardan oynatmaya zorlayayım biraz böyle. Biraz da böyle de deneyeyim. Pedinho, Okay, Abdurrahman. Uf, golü yedik ya. Gene gol yedik ya. bir sıfır geriye düştük. Vallahi dördüncü sırada bitirirsek çok üzülürüm yani. Ay inanmıyorum, bir de penaltı verdi ya. Of, çıldıracağım. Hiç yani varlıkla yoklukları resmen yok yani.
Kerem sen gir. Ozan Tufan sen gir. Yani Mehmet Aydın sen Sopi girsin ya da Sopi gir. Hah, öyle oynayalım abi. Kerem ne yapıyorsun ya? Of. Şunu kaldırayım bari o zaman. Evet. Kaybediyoruz bu maçı. Evet, çok kötü oldu bu. Evet, şimdi Alanyaspor'la oynayacağız. Ligin son karşılaşmasını oynayacağız. Bu maçı kazanarak e, Avrupa Ligi'ne gitmek istiyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyoruz. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Tabii bizim ikinci olabilmemiz için Beşiktaş'ın da yenilmesi lazım. Draguş, Banza, top dışarıda Banza, Malheiro, şimdi Draguş, Williams, Batagov, Serdar, Okay, Otavio, Otavio. bir sıfır öne geçtik. Trabzonspor. Malheiro ortası Banza, iki sıfır. Evet, peş peşe goller gelmeye başladı. Serdar, Malheiro, Otavio. Şimdi Mendy. Mendy'den Serdar'a. Serdar Mendy'ye verdi. Muhammed Çam, Batagov, Banza, Williams, Batagov tekrar. Batagov'dan Banza. Banza gidiyor. Otavio vurdurmadı Yusuf. Yusuf çok kritik bir hamle yaptı bu arada. Nurcan Batagov. Şimdi Malheiro. Okay. Şimdi Malheiro. Otavio, Okay. Ver pası. Okay. Otavio. Otavio gene atamadı. Williams. Banza, Ertuğrul. Draguş. Draguş'tan Çam. Cordoba, Malheiro, Serdar, Muhammed Çam, Draguş, Williams, tekrar Draguş, Draguş üç sıfır. Evet, ikinci yarıya başladık. Of, Beşiktaş da gol atmış bu arada. dört bir olmuş hem de.
Bu demek ki biz üçüncü sıradan gireceğiz. Sopi. Sopi kaptırdı. Şimdi Sporar. Cordoba. Cordoba Makota. Aman Batogov. Güzel hamle. Evet, bu maçı üç sıfır kazanıyoruz. Ve ligi üçüncü sırada tamamlıyoruz. Ee, böylelikle. Üç, ikinci sırada bitirseydik daha güzel olurdu bizim için ama üçüncü sırada tamamlıyoruz. Muhtemelen UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Ve böylelikle de bir videomuzun da sonuna geldik. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekleyecek. İkinci sezon için takviyelerimizi yapacağız. Transferlerimizi yapacağız. Bazı oyuncularla yollarımızı ayıracağız. Yeni oyuncular takıma katılacak. Bakalım bunların takıma kaynaşması nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.